Ölüm son duraktır. Ben cennete ya da cehenneme inanmam. Cehennem korkaklar, cennet aptallar içindir.
Büyük Bey seninle görüşmek istiyor.
Kimlere silah sattığınızı da biliyoruz. Teröristlere nasıl sahip çıktığınızı da.
Alışveriş merkezi ve sonrasında başka işler de olacaktı. Türk devletine vermek istediğimiz ufak bir mesaj var.
İstediğiniz kadar Türkiye'yi terörist ülke gibi göstermeye çalışın. Başaramayacaksınız.
Üsteğmen Zafer Yaman.
Hoş geldin.
Sağ ol.
Nerede bir şehit ailesi var bulacağız. Bu ülke onların dualarıyla ayakta.
Bak burası tehlikeli bir yer. Vicdanen kendini rahat hissedeceksin diye kendini böyle bir maceraya atman doğru değil.